Lan burası okyanus değil. Değil çünkü anne megalodonlar yumurtalarını okyanusa salmaz, içinde saklar. Sen de annenin içinde doğdun. Gözlerini açar açmaz karşılaştığın şey bu. İçerideki her şey birbirini katletmeye çalışıyor. Aslında bunlar senin kardeşlerin. Aranızda en güçlü olan hayatta kalacak ve okyanusun yeni kralı olacak. Yani bütün bu drama için üzgünüm. Darwin amca söylüyor bunları, ben değil. Bir ringin içinde boksörler olduğunuzu düşünün. Hayatta kalan ağır siklet kemerini alacak. Bu demek oluyor ki abilerini ve ablalarını onlar seni öldürmeden önce öldürmen gerekiyor. İyi bok yedin. Bravo. Mutlu musun? Her neyse, anacığın seni suyun içine tükürüverdi. O göbekten çıktığın anda annen koşarak uzaklaşıyor. Artık bu uçsuz bucaksız okyanusta tek başınasın. Uçsuz, bucaksız okyanus. Her şey mavi ve ne yapacağına dair kafanda en ufak bir fikir bile yok. Yani zaten yapacak çok bir şey de yok. Ama bir şeyler yemek iyi bir fikir olabilir. Ne de olsa şampiyon sensin. Ağır siklet kemerini sen aldın. Bir şeyler yemen lazım. Bu arada kahvaltı menüsüne geçmeden önce bu videonun sonunda çıkacak hayvanlardan birini yorumlara yazıp sıradaki videonun konusunu belirleyebilirsin. İşte kahvaltı menün. Yeni doğmuş olmana rağmen çok fazla seçeneğin var. Ama dediğim gibi yeni doğdun. Avlanmayı bilmiyorsun. Nasıl yüzülür bilmiyorsun. Kadınlarla nasıl konuşulur bilmiyorsun. Kanala abone olsaydın bilirdin bu arada. Ama merak etme, oraya da geleceğiz. Anne karnındaki savaştan bir miktar tecrübe kazandın tabi. Ama bu vahşi okyanus için pek de yeterli değil. O elemanlar zaten çaylaktı. Her şey boka sarıyor ama işte sana birkaç avantaj. Anne karnından tam 4 metre çıktın. Evet, 4 metre. Şimdilik belki en büyük sen değilsin ama kesinlikle en küçük de değilsin. Balıklar, karetta karettalar, ya kısacası hareket eden ve seni öldürmeye çalışmayan her şeyi yiyebilirsin. Yiyecek bir şeyler aramaya başladın. Açlıktan karnına ağrılar giriyor çünkü. Acilen bir şeyler yapmalısın. Açlıktan ortalıkta bir Tazmanya canavarı gibi gezerken ihtiyar bir karetta karettanın suda dolaşıp gününü gün ettiğini görüyorsun. Onu görür görmez ağzının suyu akmaya başlıyor. Şu an hareket eden her şey sana çift lavaş Adana dürüm gibi gözüküyor. Çünkü açlıktan kıvranıyorsun. Gizlice karetta karettaya yaklaşıp kabuğundan bir lokma alıveriyorsun. Sen ısırır ısırmaz kabukla beraber karetta karettanın da yarısı midene iniyor. E oha! Yılların eskitemediği kabuğu tereyağı gibi kesince aşırı güçlü olduğunun farkına vardın. Şu andan itibaren bu denizlerin asi belası sensin. Her şeyi yemeye başladın. Ama her şey derken söylemek istediğim her şeyi. Bir onu yiyorsun, bir bunu yiyorsun. Dur oğlum, daha o kadar gelişmedin. Günler geçiyor, her yemek yediğinde büyüyorsun. Ergenlik günlerin geride kaldı. Artık adam oldun. Hikayemize devam etmeden önce gel sana Prime dönemindeki özelliklerinden bahsedeyim. Boyun tam 20 metreye ulaştı. Neredeyse 7 katlı bir apartman boyundasın. Yaklaşık 100 ton bir ağırlığa sahipsin. Bir dişinin boyu tam 18 santimetre.
Saatte yaklaşık 30 kilometre yüzebildiğin bir hıza sahipsin. Ama çene kuvvetinin yanında bu özellikler hiçbir şey. Tam 180 bin Newton kuvvet uygulayabiliyorsun bu çeneyle. Yoluna hiçbir şey çıkamaz. Hatırlarsan önceki videomuzda T-Rex'lerin bile 35 bin Newton çene gücüne sahip olduğunu söylemiştik. Yani bir T-Rex'in tam 5 katı çene gücün var. Bir daha düşündüm de galiba en havalı yırtıcı sensin. Neyse, hikayemize dönelim. Her dolaştığında bir şeyler yiyorsun. Ve eğer ufak bir matematik yapıp hayatının sonuna kadar dolaşmak zorunda olduğunu hesaba katacak olursak hayatının büyük bir bölümü yemek yemekle ve bir şeyleri öldürmekle geçiyor. Çünkü günümüz köpek balıkları gibi nefes almak istiyorsan hareket etmek zorundasın. Hareket ettiğinde su içiyorsun. Bu su solungaçlarına gidiyor ve içindeki oksijeni alıp kalanı dışarı atıyor. Uzun lafın kısası, duracak olursan Tahtalı köyü boylarsın. Her zaman hareket etmek zorundasın. Her zaman. Hayatının her anında. Uyuyorken bile. Evet, bütün bunlardan dolayı işte yaşam stilin. Yüz, ye, büyü, uyu ve tekrarla. Bu döngü sana büyüme işini vaat ediyor. Sen büyüdükçe menün de seninle beraber büyüyor. Yani okyanustaki besin zincirinin en tepesinde olduğunu düşünürsek artık daha büyük avları hedeflemeye başladın. Günlerden bir gün ortalıkta yüzerken keyifli keyifli vakit geçiren bir balina ailesi görüyorsun. Balina ailesi, kocaman sulu balinalar. Artık cüsseli bir şeyler yeme vaktin geldi diye düşünüyorsun. Gizlice yanaşıyorsun ve bam! Çocuk oyuncağı. Ve bayağı kolay oldu diye düşünüyorsun, değil mi? Yani haklısın aslında ama kötü olan şu ki hala açlıktan karnın kazınıyor. Bu 60 tonluk aygır balığı bile seni doyurmadıysa ne doyuracak ki? Ben söyleyeyim, hiçbir şey. Her daim aç olacaksın. Çünkü nefes almak için yüzmek, yüzmek için enerji harcamak, enerji harcamak içinse bir şeyler yemen gerekiyor. Biliyorum adil değil ama yapacak bir şey yok. Günler geçiyor. Balıklar, balinalar, hatta bazen kendi türünü bile yiyorsun. Daha küçük olanları tabii. Yani temelde ne görüyorsan onu yiyorsun. Ama bu böyle mi devam edecek? Bir boşluk var. Bir şeyler eksik. İçinden bir ses sürekli diyor ki hatun yok, hatun yok. İç sesin haklı. Yüzüyorsun, yüzüyorsun. Aşkı bulmak için avare oldun. Yine bir gün dolaşırken onu gördün. Gördüğün an bu Atlantik dilberi seni kendine bağlamış oldu. Onu kovalayıp vücudunun devasalığını ve ne kadar güçlü olduğunu gösteriyorsun. İlgisini çekmiyor ama henüz son kartını oynamadın ve o kartı oynamanın vakti geldi. Spesiyel kuyruk hareketlerini sergiliyorsun. Yani bu hareketlere kim hayır der ki? Kızın gönlünü kaptın. Birkaç bebek yapmaya başlıyorsunuz ve bunu yaparken de evet, hala hareket etmek zorundasınız. Her neyse, siz çocuklar işinizi halleder halletmez oradan hızla uzaklaşsan iyi olur. Çünkü anne megalodon bebekleri daha hızlı büyüsün diye her şeyi yemeye çalışır ve sen de kocaman bir dürümsün. Ama bu durumu çok da umursamıyorsun çünkü olay şu ki megalodonlar genetik olarak hayatlarını yalnız geçirirler. Paso damdan dama atlayıp bebek megalodonlar yapıyorsun. Asla o balinalar gibi bir aile saadetine erişemeyeceksin. Günlük rutinlerine bir madde daha ekledin. Yüz, ye, büyü, uyu ve bebek yap.
Okyanusta çılgınlar gibi dolaşan bir bebek makinesi gibisin. Hayattaki tek hedefin öldürmek ve üremek olduğunu düşünecek olursak bu bir tık üzücü tabi. Günler bu döngünün içinde geçtikçe artık avcılık yeteneklerinin azaldığını hissetmeye başlıyorsun. Yaşlandın. Artık balinalar daha az lezzetli. Karetta karettalar desen alayı soytarı zaten. Denizler boktanlaştı. Sıkıldın ve kuzeye yüzmeye başladın. Ortalığı keşfetmektesin. Da bu soğuk nereden geliyor böyle? Resmen götün donuyor. Titriyorsun. Soğuğun nereden geldiğini ben sana söyleyeyim. Kuzeyde devir şu an buz devri. Her şey donuk. Burada yaşanmaz. Yüzerek uzaklaşmaya çalışıyorsun ama buz kütleleri yollarını tıkıyor. Kapana kısıldın. Galiba buraya kadarmış diye düşünmeye başlıyorsun. Üşüyorsun, karnın kazınıyor. Yutarak solungaçlarından geçirmek zorunda olduğun su aşırı soğuk. Yiyecek bir şeyler arıyorsun. Üzgünüm. Burada her şey donuk, yenebilecek hiçbir şey de yok. Açlıktan ne yapacağını şaşırdın. Elensi atarak kendini okyanus dibinin sıcak topraklarına bırakıyorsun. Hayatın gözlerinin önünden bir film şeridi gibi geçiyor. Çok sağlam bir hayat yaşamışsın. Son çıktığın hanımefendiyi hatırlıyorsun. Adı neydi onun? Leliodon, Laliodon... Aman her neyse.